Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 9 Ocak 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Aydem Enerji yurt dışına açılacak. Aydem Enerji'nin yeni CEO'su Serdar Marangoz şirketin gelecek planlarını basınla paylaştı. Buna göre Aydem Enerji gelecek 5 yılda Türkiye'de 2 milyar dolarlık yatırım yapacak, 46 megawattlık en büyük yüzer güneş enerji santralini devreye alacak. Şirket ayrıca tecrübesini ve gücünü Suriye, Türkiye Cumhuriyetler ve Balkanlara taşıyacak. Alçak gerilim ve orta gerilim bağlantı bedellerine zam geldi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu AG ve OG bağlantı bedellerinde %79'la %221 arasında değişen oranlarda artış yaptı. İstanbul'un doğalgaz dağıtım şebekesini işleten İGDAŞ, doğalgaz faturalarını vade farksız 6 taksite kadar ödeme kampanyası başlattı. Kullanıcılar anlaşma sağlanan 14 banka aracılığıyla faturalarını taksitlendirerek ödeyebilecek. Enerjisa Enerji Young Energy programıyla kendi genç liderlerini yetiştiriyor. Katılımcılar 1,5 yıl boyunca kapsamlı eğitim modülleri, koçluk ve mentorluk uygulamaları ve çevik proje yönetimi gibi süreçlerden geçerek potansiyellerini ortaya çıkarıyor. Geliştirilmiş bir yapıyla yeni dönem eğitimlerinin 2025 yılında başlaması planlanıyor. Yılın son günü İstanbul Avrupa yakasında elektrik tüketiminde rekor. Boğaziçi Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi verilerine göre İstanbul Avrupa yakasında 2024 yılının son günü elektrik tüketimi 84 milyon kilowatt saatte son 5 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. OSOS ilave veri talebi ücreti %47 arttı. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu otomatik sayaç okuma sistemi kapsamına ilave veri taleplerine uygulanacak ücreti %47 oranında artırdı. Ücret sayaç başına aylık 46,9 lira olarak belirlendi. TPAO Diyarbakır'da petrol arayacak. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın Diyarbakır Kayapınar'da inşa edeceği petrol kuyusu için kamulaştırmalar yapacak. Korza Basım Konya'da GES kuracak. Şirket elektrik ihtiyacı için 69 milyon lira yatırım yaparak 4,8 megawatt gücünde güneş enerjisi santrali kuracak. Nordex Grup 540 megawattlık yeni sipariş aldı. Avrupa merkezi önde gelen rüzgar türbini üreticisi Almanya'da UKA tarafından geliştirilen 540 megawatt üzeri 15 rüzgar enerji santrali yatırımı için 80 türbin tedarik edecek. Acıpayam Güney tarım işletmelerinde kullanmak üzere İzmir'de jeotermal kaynak arayacak. Yaklaşık 9 milyon lira değerindeki proje kapsamında şirket 2 adet sondaj kuyusu açacak.
Xiaomi elektrikli araç satışında 100 bin adetlik satış hedefini aştı. Çinli teknoloji şirketi geçen yıl elektrikli otomobil satışlarında 130 bin adede ulaştı. Xiaomi ikinci elektrikli otomobil modeli U7'yi yaz aylarında satışa sunacak. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası kuzey yarımkürede sert geçen kış mevsiminin artırdığı yakıt talebiyle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent tipi petrolün varili 76 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 73 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 10 Ocak 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2497 lira 41 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 8-9 için 3000 lira, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 1533 lira 7 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.
Ak Enerji Günlük Enerji Bültenini sundu.